Akuaponik, balık ve bitkinin bir arada yetiştirildiği kapalı devre bir sistemdir. E, su ürünleri yetiştiriciliğinde e, elde edilen nütrientli su normalde derelere bırakılıyor. Kapalı devre sistemlerde biz bu suyu tekrar tekrar kullanabiliyoruz. Akuaponikte de bu kullandığımız suydan e, bitkileri de üreterek suyun temizlenmesine bitkilerin yardımıyla da katkıda bulunmuş oluyoruz. E, bu sayede hem balık hem bitki üretmiş oluyoruz. Dediğimiz hidroton malzememiz. Bitki kökleri bunun içerisinde rahatlıkla tutunabiliyor. Biz altı delikli e, drenajı olan bir saksı kullanıyoruz ve içerisine de böyle hidrotonlar koyuyoruz. Bu sayede bitki kökü buna çok rahat tutunabiliyor. Topraksız tarım da denen hidroponik yapılıyor ülkemizde aslında, e, gerçekleştiriliyor ama burada kullanılan gübreler suni gübreler. Biz burada organik gübre kullanmış oluyoruz. Balık dışkısını direkt olarak kullanmış oluyoruz suyun içerisinde. Bu sayede hem ekonomik bir fayda sağlıyoruz hem de ekolojik olarak çevreye de etkimizi azaltmış oluyoruz. Kapalı alanlarda yapmayı düşünüyorsanız tabii güneş yok. Dolayısıyla yapay ışık kullanmanız lazım. Uygun ışığı seçmek de önemli. Dolayısıyla biz farklı ışıklar denedik. Pembemsi, mor yakını bir e, renk sağlıyor. Bunun içerisinde birden farklı ledler var. Her biri ayrı spektruma sahip. Bitkinin büyümesini en hızlı sağlayacak şekilde özelleştirilmiş halde. Şu anda onu kullanıyoruz. Normal yapılan tarıma göre yüzde otuz beş daha hızlı bir büyüme elde ediyoruz. Toprak kökenli bakteriler ve hastalıklar da burada görülmüyor. Her yerde yapabilmemiz çok büyük bir avantaj ve çok az su kullanan çok su cimrisi bir sistem. yüz litre suyla üretilebilecek olan bir sistemi biz sadece bir litre suyla üretebiliyoruz. Topraklı tarımda elde edeceğiniz bir ürün rekoltenin yüzde otuzunda daha fazlasını üretebiliyorsunuz aynı süre içerisinde. Bu çok büyük bir avantaj.